Bugün emek veren, alın teri döken, üreten tüm kadınlarımızın günü. 8 Mart kadınların ekonomik, politik ve sosyal hayatta eşit haklara sahip olabilme mücadelelerinin bir sembolü. Öncelikle kadınların bu anlamlı gününü kutluyor, emekleri, fedakarlıkları ve mücadeleleri için her birine şükranlarımı sunuyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sıklıkla vurguladığı gibi bizim gönül ve fikir dünyamızda kadın ve erkek Allah'ın kulu olmakla da vatandaş olmakla da eşittir. Biri diğerinden üstün değildir. Üstünlük gayrettedir, üretkenliktedir, ilimdedir, akıldadır, merhamettedir. Üstünlük erdemli olmaktadır diye söyler. Bu anlayışla AK Parti olarak bizler kadınların bireysel özgürlükleri ve sosyal hayattaki varlıkları için gösterdikleri çabayı bir lütuf değil, bir hak mücadelesi olarak görüyoruz. Kadın ve erkeğin bir bütünün iki eşit yarısı olarak ve Türkiye yüzyılında adalet içinde birlikte bir toplum inşa edeceğine inanıyoruz. Cumhuriyetle birlikte Türk kadınına birçok ülkeden önce seçme ve seçilme hakkına sahip oldu. Ancak bu hakların tam olarak uzun yıllar kullanılmadığını her birimiz biliyoruz. 2013 yılında kamusal alanda kılık ve kıyafetler arasında özgürlüğün getirilmesiyle kadınlar arasındaki ayrımcılığın tamamen kaldırılması Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde oldu. 7 Haziran 2015 tarihinde kadınlar seçme ve seçilme hakkını tam olarak kullanmaya başladı. 1935 yılında %4,1 olan parlamentodaki kadın oranımız 2002 yılına kadar hiçbir şekilde oran değişmedi. Bu oran 23 yıldır peyderpey değişerek %20'ye kadar ulaştı. Yasakların tarihe gömülmesi, 81 ilde açtığımız üniversiteler ile bugün üniversiteye devam eden kız öğrenci sayısında büyük bir artış yaşandı. Kız öğrencilerin üniversitede okullaşma oranı iktidara geldiğimiz 2002 yılından bugüne hızla yükselerek %52'lere ulaştı. Aselsan, Havelsan, TÜBİTAK gibi kurumlarımızda Teknofest gençliğimizle, kadın mühendislerimiz ve teknoloji şirketlerimizle yeni bir hikaye yazıyoruz. Bugün kadınlar siyasetten ekonomiye, akademiden sanata kadar her alanda önemli görevler üstleniyor.
Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlı duruşu ile AK Parti hükümetlerimiz kadına karşı şiddet, eğitim, siyasal temsil, ekonomik eşitsizlik gibi pek çok konuda öncü adım atmıştır. Bugün kadınlar sadece evde değil, iş hayatında, siyasette, sivil toplumda ve sahada aktif olarak yer alıyor. AK Parti olarak Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kuruluşumuzdan ilk günden bugüne kadın hakları konusunda pek çok düzenlemeyi hayata geçirdik. Bunlardan bazıları: Türkiye Cumhuriyeti'nin Anayasası'nın 10. maddesinde kadınlar ve erkekler eşittir ilkesini biz getirdik. 2005 yılında Türk Ceza Kanunu'na kadına karşı şiddet suçtur ilkesini biz getirdik. 2010 yılında kadın erkek fırsat eşitliğini daha da güçlendirerek anayasamıza pozitif ayrımcılık ilkesini ekledik. Her zaman vurguladığımız gibi eğitimi en önemli fırsat eşitliği aracı olarak gördük. Kadınların eğitim seviyesinin yükselmesi toplumsal kalkınmamıza da önemli katkılar sağladı. Bugün üniversite mezunu kadınların iş gücüne katılma oranı %68,8'e ulaştı. Şönim, Kadın Konuk Evi, KADES, Elektronik Kelepçe, Alo 183 gibi uygulamaları hayata geçirerek kadına karşı şiddeti önlemeye yönelik önemli adımlar atıldı. Aile içi şiddeti şikayete tabi olmaktan çıkardık. Daha pek çok alanda tarihi nitelikte adımlar attık. Bu çabalarımız neticesinde de en az eğitim düzeyini tamamlama oranı kadınlarda %70'lerden %90'lara ulaştı. Elde ettiğimiz kazanımların yanında daha yapılacak çok işimizin olduğunu biliyoruz. AK Parti olarak kadın haklarına ve eşitliklerine yönelik mücadelemizi sürdürmeye kararlılıkla devam edeceğiz. Kadınların güçlü olduğu bir toplum geleceğe daha emin adımlarla ilerleyecektir. Kadın ve erkeği birbirinden üstün görmeyen yüce dinimiz ve kadim kültürümüzün mensubu olarak evinde, fabrikada, tarlada, kendi işinin başında alın teriyle, emeğiyle fedakarca destan yazan tüm kadınlarımızın başarılarıyla gurur duyuyoruz. Kadın hakları konusundaki çalışmalarımızı kararlılıkla sürdüreceğimizi bir kez daha buradan vurguluyoruz. Bu vesileyle tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadın Hakları Günü'nü kutluyorum.